Merhaba arkadaşlar. Şimdi size Osmanlı tankı çekeceğiz. Bizim gençliğimizi alan oyun. Bombom'un P V P'si bunu. Zaten bombomu bilen P V P'lerini de bilir. Bunlarda normalde çok bug oluyor. Böyle bunlar falan alınmıyor. Bu imza atma falan. Burada alabiliyoruz imzayı falan filan. Şöyle görevlere bakalım bakalım. Bunlar zaten p-, bilinen görevler. İşte X P X P veriyor. Şuradan V I P görevlerine falan bakalım. Çünkü paralı olduğu için bunlar önemli görevler. V I P açıyoruz falan ya. Dizi veriyor. Bunları veriyor. Yem veriyor. İyi yem de veriyormuş. Dizi veriyor yine. Kuponu zaten sağlam. Yengeç falan geçince veriyor ama V I P olmanız lazım yani bildiğin. O yüzden. Ünvan veriyor. Ünvanları alınca da artık savaşma gücü falan alıyorsunuz yani. Görevlerin şeyleri kötü olduğuna bakmayın. Sonra burada etkinlikler var. Biriken giriş var burada. Bunun ödülünü alıyoruz. İşte yedi gün olunca bunlardan birini alabiliyorsun. Ama yedi günlüğüne falan dört. Aynen bunları yedi günlüğüne falan alabiliyorsunuz. Buradan bak geldi hemen mail. Sonra burada zaman sınırlar var. Zaman sınırlarda ama eskisi gibi şey yok bak. Takas var artık. Bunları biriktirip takas yapıyorsunuz. Eskiden böyle işte oyuna yeni başlayan şeyleri falan olurdu. Artık böyle çünkü bayağı gelişti artık, bug kalmadı yani oyunlarda. Aktiflik portalı, dakikaya göre buradan para alıyorsunuz. Zaten oyun sorunca nasıl şey olduğunu anlamıyorsunuz. Para yok bende, o yüzden alamadım. Hazine tarlası. Bunu da bilen biliyordur zaten. Şöyle bir tane yapalım. Ya bunu biliyorsunuz işte, böyle açıyorsun ne gelirse artık. Oyunun başlarında işe yarar da sonrasında çok bir şey gelmez. Burada ilk yükleme şeyi de var bak, buna da denk gelmişken. İlk yüklemeye özel ödüller var. Artık onların da girince görürsünüz. Şans yıldızı. Burada da işte şans yıldızı alıyorsunuz. Sonra çeviriyorsunuz. Hop, bunlardan biri geliyor. Sağlam ödüller var ama ya bak, tutarsa bu merak falan veriyor. Ne var? Zengin adam var. Bu da bunlardan birini veriyor. Yine oyun başında iyidir ama oyun başında çok K P'nizi yer bunu bura. Artık bilmiyorum, isteyen oynar. Lonca katkısı bu yeni gelen bir şey. Lonca katkısı. Etkinlik birlik savaşından falan geliyor. Artık birlik zaten birlikler gelişti bayağı, birlik marketi falan, onları da göstereceğim. Saya tanrısı da işte burada gözüken itemlerden birisi varsa bu etkinlik varken bunlar daha da güçleniyor.
Hop, indirimli mağaza. Bunlar zaten kuponla kuponla bunlar düzeltilir bir şey yapılır da zaten çok alamıyorsunuz. Hepsinden çok alma hakkınız falan oluyor. Hop, Boga macerası. Allah'ın belası. iki saat oynuyorsun, hop bir yerde pat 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 oluyorsun, kalıyorsun burada. Yine buradan fena bir şeyler gelmiyor da böyle oyun başında buna artık K P harcar mısınız bilmem. Böyle gelin bir birliğe girelim. Birlikte şimdi bak birlik marketi var. Birlik marketi var. Bak şuna bak. Şuna bak. Şunlara bak. Bunları alabiliyorsun bir de. Şunu var ya, şunu çıkarmak için biz yırtıyorduk kendimizi. Ama burada alabiliyorsun ve kasalar da bug'lı değil yani. Kasalar da çalışıyor yani. Hop şöyle girelim bir odaya. Takalım hemen şunu. Sağlam veriyor bak, otuz k can veriyor. Şimdi bende silah var on bir. Şimdi bunu on ikiye basıp dizi deneyelim. Şansımızı deneyelim bakalım. Eskisi gibi taşlı değil zaten artık. Böyle oynuyor serverları. Bakalım dizi kaçta geçecek. Bakalım dizi kaçta geçecek. Sabaha kadar basarız. Ben şanssız adamım ya. Evet. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört. Aha, vallahi on beşte geçtik. Lan dur lan. Heh. on beşte geçtik. Serverda oynarken şansıma gelmeyecek. Tamam. Şimdi bakalım pet, petlere bakalım. Pet. Lan şuna bak lan. Ben bu peti takacağım abi. Ben bu peti alacağım yanıma. Seni geri çağır. Seni savaşta alalım. Pet yemleri bunlar bayağı sağlam yemler. Lan seviye yükselme güzel pet seviyesi esansı. Bu ne vallahi hiç bilmiyorum. Neyse ama ben bunu alacağım yanıma. Çok güzel gözüküyor yüzüme. Öyle bir tane keşif yapalım. Bakalım illüzyon. Gel hadi bunu yapalım. Maymun kural. Oğlum çok sağlam keşifler var lan bizim orada zamanlar ya. Biz eskiden oynardık bunu. Hiç yoktu bizim zamanımızda öyle şeyler. Sabah kadar basabiliyorsun admin çarı ya. Oyunda bir yerlerimizi yırtacağız artık. Ama sarıyor ya, sarıyor. Eski ortam var. Tanıdıklar falan var ya. Bize sarıyor yani.
Öyle işte bu cuma da açacağız server'ı. Artık gelirsiniz, oynarız beraber. Biz de buradayız. Of bu arada bak çıkan elbisemizi de çıkarttık. Öyle yani gelirsiniz oynarız cuma günü. Bayağı iyi, bug mag yok anasını satayım. Oynayacağız, saracak. Delikanlı varsa cuma günü de görüşelim.